Merhaba Bilgelik dostları, ben Seyyah. Elimi şöyle göstereyim. Dün kına yaptırdım. Ee, şu anda Yeni Delhi'den bildiriyorum ve e, burada ne yazık ki ilk defa kandırıldım. Daha yeni geldin, hayrola ne oluyor, dakika bir gol bir demeyin, açıklayabilirim. Ee, ikinci günümde, yani dün ilk defa böyle turistik yerlere gitmeye başladım. Ve böyle yerlerde bir sürü insan size konuşmak istiyor. Yani aslında yirmi otuz kişiyi atlattım. Çünkü mesela siz yürürken yanınızdan yürümeye başlıyorlar. İşte nereye gidiyorsun? İşte burası bilmem nere, şurada bilmem ne var falan diye. Ama önceden nereye gideceğinizi bilmek önemli. Ben de biliyordum. Ee, bu India Gate'in yakınındaydım. Dedim ki oradan metro istasyonuna yürürüm. İşte bir adam benimle konuşmaya başladı. Özellikle bunu kalabalık yerlerde yapıyorlar. Çünkü atlatamıyorsunuz. Hani kalabalık olduğu için yavaş yavaş yürüyorsunuz. Yavaş yavaş yanınızda yürüyorlar. Ben genelde şey diyorum. Zaten nerelisin falan diye de soruyorlar. Benim ülkemde yabancılarla konuşulmaz diyorum. Please leave me alone. Bunu genelde anlıyorlar. Genelde diyorum. Çünkü anlamayıp ısrar ettikleri de oluyor ve kısacası çok sinirlendiğim de oldu. Çok sinirlendiğim de oldu. Çünkü telefonla konuşuyordum. Bir arkadaşımın beni gelip alması çünkü söz konusuydu. Ben telefonla konuşuyorum. Kadın bana bir şey satmaya çalışıyor hala. Böyle yaptım. Hani no dedim. <laughs> Kadın hala benimle konuşuyor. Beni çok rahatsız eden bir şey. Çünkü kimi dinleyeceğim yani. Ee, ama herhalde burada yabancılar zaten paranın değeri az olduğu için böyle çok ısrar edene iyi iyi tamam alayım bir iki tane diye ne satıyorsa alıyorlar veya para veriyorlar herhalde. O yüzden böyle ısrar etmek üzerine bir alışkanlıkları gelişmiş insanların diye düşünüyorum. Neyse, şimdi şeye geleyim. Demin anlattığım şey, işte adam yanımda yürüyordu. Ben hani dikkate almıyorum. Adam çünkü şey diyor. Information Center'a gidecekse işte çünkü şey havanın durumu belli değil, sisli misli, işte uçaklar, trenler kalkıyor mu kalkmıyor mu falan. Yani bunun bilgisini almanın pek çok yolu var. Ama şey dedi, e, işte şeye gidebilirsin buradan dedi, senin gittiğin yere Connaught Place'e giderken yolun üzerinde işte eski parlamento binası, yeni parlamento binası falan filan. Şimdi ben de tek başıma o tuktuklara, tuktuk böyle üç tekerlekli araba gibi düşünün. Böyle motosiklet arkasına iki kişi oturuluyor. Ben üç kişi oturan da gördüm. Üç kişi ve pek çok mal <laughs> ne taşıyorlarsa artık hepsini görebiliyorsunuz. Neyse, kısaca öyle küçük e, arabalar. Tek başıma binmem falan diyordum. O yüzden şimdi adam metro o tarafa, buradaki metro oraya gitmiyor deyince ona inandım. O benim hatam oldu. Çünkü normalde önceden bakıp hep kontrol ediyorum. Ama bu sefer o anda plan yaptığım için e, hatam adama inanmak oldu. Kısacası bilmiyorum. Belki metro gerçekten gitmiyor ama bir şekilde metroyu değiştirmeniz kolay. E, metro çok iyi bu arada Delhi'de.
Ee, ama akşamları inanılmaz kalabalık oluyor. Onunla alakalı sonra bahsederim. Şimdi ben kandırılma hikayesine geri döneyim. Ee, biraz böyle sahnelenmiş gibi olan bir tarafı, işte ben dedi konuşayım senin için şeyle, o tuk tuk şoförüyle. Adam iki yüz dedi, işte hayır bilmem ne böyle bir şeyler dedi adama şu şekilde falan. Sonra adam yüz dedi. Aslında yüz rupi çok da ucuz değil. Çünkü daha önce benim kaldığım yerde başka bir tuk tuk şoförü beni buradan yirmi rupiye oraya götürecekti. Ee, ama ben o zaman gitmiyordum bile. <laughs> Ben o zaman aslında kalacağım yeri arıyordum. Ama adama söylemek istemedim ben burada kalıyorum diye. Ama adam hani turistin benim kaldığım gibi bir yerde burada ne işi var diye düşünmüş olacak ki şey diyor işte burası diyor araba piyasası yeri ki doğru da. İşte sen diyor Connaught Place'e gidebilirsin bilmem ne falan. O beni hakikaten oraya gönderiyordu. Gerçi ben yürüdüm de oradan geri. elli dakika falan sürüyor ama yürünmeyecek gibi bir yer değil. Neyse tekrar konuya dönüyorum. Anlatacak çok şey var çünkü. <laughs> Ee, işte şey yaptı böyle işte bilmem ne falan filan dedi şoföre. Şoför yüz rupiye götürürüm dedi. Ben de iyi dedim, hani hem birkaç bir yerde duracağız hem de şey, e, tek başıma pazarlık yapmama gerek kalmaz. Zaten o zaman buraya gelmiyordum çünkü başka bir yere gidiyordum. Hani o yüzden mesafeden de şey diyelim. Şimdi hani yirmi rupi dedin yüz rupi diye şey yapmayın. Mesafe biraz daha uzak olabilir. E, neyse bu götürdükleri yer evet şeye götürdü gerçekten. Eski parlamento binası, yeni parlamento binası, biraz bir şeyler anlattı, açıkladı falan. Ama yani biraz da boş tabii. <laughs> Neyse ondan sonra Information Center'a götürdü beni. Orada tur satmaya çalıştılar bana ve sattıkları tur, ben çünkü Hindistan'ın güneyine gidiyorum. Onların satmaya çalıştığı şey Agra Taj Mahal. Ben de Taj Mahal'e falan gitmek istemiyorum açıkçası. En azından bu sefer. E, gitmiyorum. Benim planım başka. E, o yüzden şimdi turu satamadılar bana orada. Ondan sonra beni bir şey dükkanına götürdü. Ben bilmiyordum. India Loom dedi. Ee, orada böyle işte halı satıyorlar. Bakın Türkiye halı satmaya <laughs> çalışıyor. Halı konusunda açıkçası çok bilgim yok. Hani anlamam hani halının iyisi kötüsü fiyatı falan filan. Ama giysilere bakayım dedim. Böyle polyester kumaş, böyle naylon dokunuyorsunuz. Böyle dikişleri falan iyi değil böyle. Yani e, belli oluyor yani çok giysi uzmanı da değilim ama anlayabiliyorsunuz. Ama fiyatlarını soruyorum. Fiyatlar böyle çok premium fiyatlar. Ben oradan da bir şey almadan çıktım. Ondan sonra adam beni birkaç bir yere daha götürmek için ısrar etti. Ben de hayır dedim. Başka bir dükkana gitmek istemiyorum. Ama işte yüz rupi iyi bir fiyat diye bilmem ne dedim. Böyle anlaşmadık. Ve o ara biraz tırstım diyeyim. Çünkü adamın beni yani Connaught Place'e götürüp orada bırakmasını istiyorum. Dedim ben sana yirmi rupi fazla veririm. Sen beni Connaught Place'e götür bırak, başka dükkana gitmek istemiyorum. Çünkü benim zamanım da önemli, enerjim de önemli. Ee, ve ben ilk başta açıkçası buraların dükkan olduğunu anlamamıştım.
Ee, o eski parlamento binası, yeni parlamento binası bilmem nere falan filan deyince şey yaptım ama uyandığım bir yer galiba şey oldu. Ben Information Center'a gitmemize gerek yok dedim. Adam böyle biraz gücendi falan filan. E, çünkü o planın parçası. Hani beni oraya götürmezse sanki o götürmedi gibi, çünkü suçlu olacak galiba. Çünkü önceden anlaşıyorlar hani bu iki üç yere götürmek için turistleri. Ya benim bir şey almayacağım belli. Hani benim alacağım şeyleri de daha önceden baktım. Yani hem fiyatlarına, yerlere baktım. Bu arada bugün pazara da gittim. Yani dikişi, işçiliği aynı şeyler ama yüz elli rupiye, yüz rupiye, yani bir dolardan falan biraz fazlaya geliyor. Bu arada ben de şey yaptım, işte zaten Türk'üm dedim, işte dolarla söyleyeyim mi fiyatı dedim, dolar yok bende falan. Adamın suratı bozuldu <laughs> falan, dükkandaki adamın. Ama öyle yani. E, herhalde böyle rupinin değeri düşük diye yabancılar biraz da şey var, Avrupa kültüründe böyle ısrara çok şey yapamıyorlar. Biraz naif, saf davranabiliyorlar açıkçası. E, herhalde o yüzden şey yapıyorlar, ısrar ediyorlar. Ama çok sinirlendim. Hatta bir de şey oldu. Ben o Information Center'dan çıktım. Baktım şey duruyor. Araba duruyor. <laughs> Tuk tuk orada duruyor. Ama şoförü yok. Orada onu beklerken bir adamla konuştum. Şimdi Old Delhi için e, şey diyorlar işte yürüyemezsin, çok şöyle, çok böyle kaybolursun falan. Ben dedim hani beni Old Delhi'ye götürebilecek aslında bir tur rehberi olabilir falan filan. Orada konuştuğum adam da şey yaptı hani aa evet falan filan. Ondan sonra şey dedi, biraz vakit geçirebiliriz dedi. Ben oradan bir uyandım. Ondan sonra numaramı zaten vermeyecektim, telefon numaramı. Ee, ama şey dedim, ben dedim senin numaranı te- fotoğrafını çekeyim. Korkuyor musun benden falan filan dedi böyle. Ben dedim eyvah başlıyoruz yani şimdi saçmalığa. Böyle şey yapıyor. Kamyon arkası yazı gibi <laughs> şeyler falan söylemeye başladı. Ee, ki adama ben dedim, ben de dedim gelişen bir ülkeden geliyorum. Ve sadece bunu söylerken suratına baktım, adamın gözlerine baktım. Demek ki anlamamış. <laughs> Hani bu oyunları biz de biliyoruz gibisinden aslında ben onu demek istedim. Ve ben bir aşrama gidiyorum burada, bir manastıra yani, onu da söyledim. Ee, o da fayda etmedi demek ki. Neyse adam bana şey diyor. Ee, işte hayır diyen bir kadına dokunmam, evet diyenin yanından ayrılmam <laughs> falan diyor böyle. Ay, lütfen ayrıl, <laughs> lütfen. <laughs> Neyse, onun numarasının fotoğrafını çektim. Ee, ondan sonra şey yaptım. Orada işte şoför dedim geldi mi gelmedi mi, tanıyorlar birbirlerini. Oradan da yani anladım. Ee, hani çok da öyle büyük bir kandırılma şey yapılma olmadı açıkçası ama gene de e, hoş değil ve kendi hatamı da fark ettim. Ve bir hatam da dün ben çok uykusuzdum. Ee, böyle çok uykusuzken, daha yeni yeni bir yere alışıyorken e, turistik yerlere gitmek çok da iyi bir fikir olmayabilir. Onu düşündüm. Çünkü yani Türk Hava Yolları'nın uçağı buraya dört kırkta, sabahın dört kırkında varıyor.
Bir de ben aktarmalı geldiğim için o uçakla gittim zaten. Ee, yoksa hani özellikle öyle abuk subuk saatleri seçmeme gibi bir şeyim var. E şimdi öyle bir saatte gelince benim buradaki otele gelmem, işte ondan sonra ödemeyi nakit istediler. Ee, bu arada Hindistan'a rupi sokamıyorsunuz. Yani burada oturumunuz yoksa oradan, yani havaalanından veya şehrin içinden rupi almanız gerekiyor. E şimdi öyle böyle işte adam kaça kadar uyursun dedi. Ondan sonra bir de şimdi sabah kalkıp onun parasını verme şeyim oldu. Hani hiç böyle hayal ettiğim gibi o tamam işte odama gidince rahat uyuyacağım gibi bir şey olmadı. Bu arada çok güzel görünüyor oda ama böyle pek görüldüğü gibi havalı bir yerde değil açıkçası. Bununla alakalı da daha önce bir şeyler okumuştum. Ya bunu açıkçası kandırılma şeyine dahil etmek istemiyorum ama o da şey değil yani e, Booking'den şey yaptım, sitesinden ayırttım burayı. Bahsedilen oda değil. Hani onun bir benzeri diyeyim. Ondan sonra istediğiniz zaman veriyorlar işte sabun istedim, şampuan istedim. Çünkü olması lazım, var yazıyor. Ondan sonra istediğiniz zaman getiriyorlar ama onu istemek de bir dert. Çünkü ben ilk gün şey yaptım biraz. Şeyden rahatsız oldum. Hani böyle bir şey getirdikleri zaman bahşiş bekliyorlar gibi bir halleri var. Halbuki bu odada olması gereken bir şey. Ama ondan sonra şey yaptılar. Hani bıraktılar onu. Hani anladılar herhalde. <laughs> Eee, ondan rahatsız oldum. Bir de böyle sabahın işte ben sabahın bir de sekizinde vardım buraya. O da var. Normalde kendim gelirdim. Araba tutmuştum. Yani otelden araba istemiştim. Onunla görüştük, birbirimizi bulduk falan filan. Ondan sonra otele geldim o saatte. Uyudum, ettim. Ee, o da biraz şey oldu. Dün sabah aslında bir tanıdıkla buluşmak için başka bir yere gittim. O beni başka bir yere bıraktı arabayla. Sonra orada biraz gezip India Gate'e öyle gittim. Hani biraz şey olsun diye söylüyorum, karışık bir plan. Şimdi böyle her şeyi ortaya karışık anlattım. Size tavsiyem, eğer Hindistan'a gidecekseniz ne olabilir? Çok net planınız olsun. Hani şuradan şuraya gideceğim, buradan oraya gideceğim, buraya böyle gidiliyor, işte şu gün kapalı, bugün gidilmiyor. Şimdi diyeceksin herhalde seyahat planı öyle yapılır. Evet, öyle yapılır ama böyle son anda bir şeyleri de değiştirebilirsiniz. Ya aslında şuraya gitmeyeyim, ben önce şuraya gideyim sonra oraya geçeyim diyebilirsiniz falan filan. Şimdi burada beni çok rahatsız eden şey böyle aslında ben planımı anlık olarak ben de yapmıyorum ama benim yer yön duygum biraz zayıf. O yüzden nereye gideceğimi bilsem bile duruyorum, böyle telefonla bakıyorum ya işte buraya mı gidecektim, şuraya mı gidecektim diye. Ve o durduğunuz bir saniyede yanınıza bir sürü insan geliyor. Yani bir sürü insan aynı anda gelmese de tek tek geliyorlar. İşte ya bir şey satmaya çalışıyorlar ya da konuşuyorlar. İşte merak etme bir şey satmaya çalışmıyorum. Şimdi aynı şeyi o kadar çok kez duydum ki bir iş var bu işin içinde. Çünkü herkes aynı şeyi söyleyemez yani.
Ee, bir şey satmaya çalışmıyorum. İşte nerelisin? Ee, nereye gidiyorsun? Sana ne? <laughs> Sana ne? Ee, ve bazen kibarlıktan anlamıyorlar. Benim sinirlendiğim şey o. Ama hep söylediğim şey ve anlaşılma ihtimali yüksek olan şey, o yüzden size de tavsiye ettiğim şey, please leave me alone. Please leave me alone. Bunu böyle net bir şekilde göz irtibatı da kurarak veya işte kurmadan söylediğinizde anlama ihtimalleri yüksek. Onun dışında no thanks, no thanks, no thanks, bunu anlamıyorlar. Şöyle yapmanızı anlamıyorlar. Başka yere bakmanızı anlamıyorlar. Susup cevap vermezseniz daha da ısrar ediyorlar. Ee, öyle öğrenmişler çünkü. Demek ki ısrar edince onlardan bir şeyler alan yabancılar olmuş. Ee, buradan aslında bunu ben daha önce Asya'da yaşadım bu arada. Çin'de yaşadım ve Asya'da seyahat de ettim. Aslında böyle bir sorumluluğumuz var gibi buralara seyahat eden insanlar olarak <clears throat> bence. Buna katılmayan da çok insan var. Onlar da herkesi aynı görmesin falan. Tamam da onun kimi nasıl göreceğine dair biz yaptırım uydur e, yaptırım uygulayamayız. Uyduramayız diyecektim. Uyduramayız da. <laughs> E, ama yani siz yanlış bir davranışa destek verdiğiniz zaman, ay aman işte vereyim parasını da veya işte alayım iki tane bilezik de gitsin dediğiniz zaman aslında onu ödüllendirmiş gibi oluyorsunuz. Ona alışıyor ve başka insanlara da öyle davranmaya başlıyor. Ee, şimdi bunun, bu anlattıklarımın ne kadarı kadın olduğum için, ne kadarı yabancı olduğum için bilmiyorum. Genelde konuşan insanların, yaklaşan insanların hepsi erkek, hiç kadın olmadı bu vakte kadar. Ama bu biraz da şey, yani sokakta daha fazla erkek görüyorsunuz zaten. Yani kadınlar zaten ya var sokakta, hani hiç yok değil ama erkekler çok daha fazla. Şimdi ben bunu böyle evet gelişmiş, e, gelişmeyen ülke falan deyince düşündüm, acaba Türkiye'de öyle mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Hiç o gözle baktınız mı? Ben bakmadım çünkü. Hatta bir de şöyle bir e, <laughs> anım var. Metroya ilk defa bindim dün. Güvenlikten geçiyorsunuz. Ben baktım herkes nerede bekliyorsa ben de oraya girdim. İşte bir adam arkadan işte şey işte hanımefendi falan işaret etti. Ben de böyle şimdi yardım edenlere güvenmiyorum ya artık. Niye diyorum beni ayırmaya çalışıyor? Yani orada kimse yok ki. Ondan sonra bir baktım orada kadın güvenlik görevlisi var. Bana o yüzden oraya geç diyormuş. Benim beklediğim yerde herkes erkek. Ama ben onu o şekilde düşünmedim. Hani herkes burada, hani ben de oraya gideyim, kimsenin olmadığı yere gitmeyeyim diye düşündüm. Hani kadın erkek ayrı sıra olduğunu düşünmedim. Üzerinizi arıyorlar çünkü o cihazla. O yüzden öyleymiş. Ben baktım madem adam aslında doğru bir şey <laughs> söylüyormuş bana. Bir de o var yani. Ee, hani İngilizce'de benefit of the doubt deniyor ya, hani insanlara o ihtimali vermek. Hani belki de gerçekten yardım ediyor. Belki de gerçekten doğru bir şey söylüyor. Yani olabilir de olmayabilir de. Olmama ihtimali daha yüksek Delhi'de. Şimdi hani hemen bunu tüm Hindistan diye de şey yapmayın.
Yeni Delhi Hindistan'ın biraz kuzeyinde kalıyor genel e, ülkeye baktığınız zaman ve Güneyliler genelde kuzey daha beter diyor. Ben henüz görmediğim için kesin bir şey söyleyemeyeceğim. Ama e, yani böyle bir saniye bile durdum. Çünkü telefona bakacağım hemen bir haritadan, hani ne hangi yöne gidiyor? Acaba doğru yöne mi gidiyorum onu anlayacağım. Hemen yanımda biri bitiyor. İşte burası F block, burası bilmem nere, market o tarafta falan. E, ve çok emindi. Yani beni bir yere gönderecekler yani. Ha evet öyle gideyim falan diyen olmuş <laughs> demek ki, ama yani o kadar eminler ki benim onların söylediği yere gittiğime. Bir de şey var. E, işte ben Nepal'denim diyorlar. Merak etme, bir şey satmaya çalışmıyorum. İngilizce öğreniyorum. Bol şans, beni yalnız bırak. <laughs> Good luck, please leave me alone. Ee, gerçekten şey yapmak lazım. Yani biraz sert olmak lazım. Bir hatam da benim galiba kibar olmaya çalışmak. No thank you demek, işte please. Aslında please ve thank you demek çok güzel bir şey. Biz İngilizce öğrenirken öğrenmiyoruz. Çünkü biz şey öğrenmiyoruz. Ee, hani manners denen şey. Yani terbiye öğrenmiyoruz. Biz dili öğreniyoruz. Yani işte masa, sandalye, işte defter, kitap, biz onu öğreniyoruz. Ama burada biraz da e, işgal altında olmuş olmanın, hani kolonyalizmin bir şeyi olarak burada insanlar terbiyeli konuşuyor. Hani hanımefendi, beyefendi, öyle yani İngilizce konuşurken kime sir veya ma'am diyor, diyorsunuz? Yani demiyorsunuz. Hele Amerikalılarla konuşuyorsanız tabii ki demiyorsunuz. İngilizlere de demiyorsunuz. Başkalarına da. Ama Hindistan'da gerçekten o e, doğru konuşuyorlar o açıdan. Anlatabildim mi? Hani böyle hanımefendi, beyefendi falan. E, ve yani ya bir hizmet mantığı var diyecektim ama e, biraz esnek bir hizmet mantığı. O yüzden dememeye karar verdim. Neyse, ben şeyi anlatıyordum. Kibarlık, kabalık meselesini. Ee, böyle özellikle garsonlara falan filan kötü davranılması benim hiç hoşuma gitmez mesela. Ya burada garsonlar falan iyi, onlarla sorun yok da böyle sokakta bir şey satmaya çalışan işte bu tuk tuk şoförleri veya e, şeyler böyle yaklaşıp size işte nereye gidiyorsun, şurada şu var, burada bu var, ben sana sadece yardım ediyorum diyen insanlar hakikaten yapmak lazım. Ya bence falan ya bu çok kaba bir şey, yapılmaması gereken bir şey. İşte ee, ama gerçekten kibarlıktan anlamadıklarını hissettiğim oluyor. Çünkü onu sürüncemede kalmak gibi, yani çekimserlik gibi düşünüyorlar. O yüzden ben hatta YouTube'a koyduğum bu short kısa videoların birinde ben çekerken adam ayakkabılarımı cilalamak için ısrar ediyor. Ben adama hayır hayır falan dedim. Böyle el ettim, şey yapıyorum yani, kameraya sondan sonra odaklandım. Adam bekliyor hala. Hani bitsin belki o zaman evet diyecek diye düşünüyor. Ki bu arada giydiğim ayakkabılar da simsiyah spor ayakkabısı. <laughs> Yani Bilmiyorum, insanların böyle acıyarak bu tür davranışları desteklemesi hiç uygun değil. Şimdi diyeceksiniz o bindiğin tuk tuk şeyi işte yüz rupi işte az dedi bilmem ne. Ben bu arada adama yüz yirmi vereyim, beni gideceğim yere bırak dedim. Hesapta olmadığı halde halbuki yüzü de verebilirdim. Ee, ama ben yüz yirmi verdim. Yani yirmi rupi gerçekten büyük bir para değil. Ama e, yapmamak lazım. Yani yapmam da zaten, bir daha da yapmayacağım. Çünkü olay burada paranın azlığı çokluğu değil. Ee, tamam benim de tabii ki çok para harcayacak bir durumum yok ama olsa bile para hani bir lira da olsa yüz lira da olsa o davranışı desteklememek lazım diye düşünüyorum. Budur. Ee, biraz aslında dün bu konu hakkında size biraz konuşmak istedim ama o şeyle konuşmasam daha iyi olur diye düşündüm. O e, ajitasyonla diyeyim. Çünkü gerçekten rahatsız edici buldum. Ee, çok turistik yere de Delhi'de açıkçası gitmek niyetinde değilim. Bugün biraz daha yavaştan alayım, dinleneyim dedim. Ama demin dedim pazar yerine gittim. Tıklım tıklım ee, tabii ki bir sürü insan. Ama İstanbul'daki pazarlardan farkı arada bir sürü motosiklet ve tuktuk var ve bu araçlarla bir şeyler taşıyorlar. İstanbul'da bu ancak şey oluyor. İstanbul diyorum çünkü benim gördüğüm pazarlar orada. Hani ancak pazar kapanırken hani herkes toparlıyor, işte brandaları sarıyor, işte mallarını paketliyor bilmem ne. Ama hayır, burada sürekli bir geliş gidiş ve böyle imkansız şeyler taşıyorlar. Tuktuğun üzerinde böyle ahşap merdiven gibi bir şey ama böyle önden çıkmış, arkadan çıkmış, yani hiç güvenli değil onu böyle üst tarafta taşımak. Sonra içi tıklım tıklım dolu şeyler. Hani trafik devam ediyor yani bir yandan, öyle söyleyeyim. Ya araba trafiği olmasa da hem böyle bir hafif motorlu taşıt <laughs> trafiği var. Hem iki yöne giden insanlar var. İki taraftan bağırılıyor. Türkiye'de de eskiden bağırılıyordu. Sonra yasakladılar diye hatırlıyorum. Yani aslında belki de yakın bir zamanda değil, yakın zaman diyeceğim ama <laughs> Türkiye'de öyle yasaklandı. Bir de bu pamuk şeker falan öyle zımbırtı satanların elinde böyle çan gibi bir şey var. Bir de onun sesi var. Her yerde korna zaten çalınıyor. Şeylerin, tuktukların kornası. Ee, galiba motosikletlerin de var. Bilmiyorum. Ee, onların kornası. Bir de bazı yerlerde yol yok. Bazı yerlerde var e, gibi bir durum. E, o yüzden pazar öyle ilginç bir deneyim. Hani çok çok da ilginç değil tabii ki Türkiye'den Hindistan'a giden bir insan için. Ama e, hafiften ilginç bir deneyim. E, böyle. Başka da diyeceğim, ha bir de ondan sonra şey gittim, bir markete gittim. Ee, yani şey süpermarket, böyle yer, yerel, yerli insanların da alışverişini yaptığı bir yer.
Girerken işte çantanı götüremezsin bilmem ne. Ben de çantamda değerli şeyler vardı. Aslında param falan çantamda değil. Üzerimde taşıyorum yani. Ne olur ne olmaz diye. Ee, ama e, öyle dedim. İstemedim yani vermek. Onlar da şey yaptılar. Yani süpermarkete gidiyorsunuz. <laughs> Böyle özel bir çantanın içine koyup onun üzerine böyle açılmayacak bir şey koydular. Hani bir şeyler çalıp içine atılmasın diye. Ondan sonra bir de çıkarken fişleri kontrol ediyorlar. Bunu küçük marketlerde de yapıyorlar. Bu sefer burası biraz daha geniş bir yer. Ben gösterdim falan, kadın böyle baktı. Hani her şeye tek tek bakmadı ama şöyle bir baktı, üzerine mühür bastı, öyle çıktım. Ee, yani bay demek ki çok hırsızlık oluyor. Ee, bayağı böyle sıkı şey yapmışlar. Markette bazı rafların fotoğraflarını çektim. Hani fiyatları biraz görmek iyi oldu. Ee, bir de burada genelde bu tür alışverişi böyle büyük yerlerden değil, küçük bakkal gibi yerlerden yapıyorlar diyeyim. Aradım aslında bakkal çünkü ilk burada şampuanım yoktu. Ee, duş almayı çok istedim. <laughs> Mutluluk bir minik şampuan ve bir kalıp sabunmuş. <laughs> Onu öğrendim. Sabun vardı. Küçük bir parça. Neyse ki şükürler olsun. <laughs> Küçük bir parça sabun vardı. <laughs> Neyse. Ee, şampuan aramak için falan bakıyordum. Bir kadına sordum. Şimdi zaten kadınsanız kadınlara sorun. Ee, ve onu da böyle sokakta yürüyen değil, şey yaptım. Sim kart aldım. Aslında ben havaalanından alacaktım sim kart. yirmi dört saat açık diyor. Ama ben sabahın kör bir <laughs> saatinde geldiğim için sabah dokuza kadar yok dedi. Ben baktım saat beş kırk. Yani olmaz, şehirden almak lazım. Ondan sonra şehirde burada neyse ki yakınmış. Oraya gittim. Benim işim hallolduktan sonra orada oturan bekleyen bir kadın vardı. Ona dedim, pardon dedim, bir şey sorabilir miyim? Hani böyle kibar yaklaşıp şey yapınca kadınlar hani genelde gülümsediler bana ve yardımcı oldular. Biraz da halden anladı kadınlar, anlıyorlar da yani. Ee, mesela böyle bir sokakta yürürken böyle bir kadın bana baktı ama hani kötü anlamda değil. <clears throat> Şey olarak hani bir şey lazım mı? Hani bir yer mi arıyorsun? Ben de böyle gülümsedim, sadece kafamı çevirdim. Israr etmedi. Bakın, yardım etmek isteyen insan, gerçekten yardım etmek isteyen insan ısrar etmiyor ama böyle bir baktı, hani bir şey soracaksan sor der gibi. Ve gördüğüm tek kadın oydu. Ee, o sokakta. Gerçekten de öyle. Sokağın böyle kenarları da işte taşlar kırık, orada bilmem neler. Neden bu kadar kırık dökük şey var acaba? Böyle metruk binalar tamam, o anlaşılır ama neden kaldırım taşları bilmem neler?
Kırık dökük. Neyse. <clears throat> Ama o sokakta yürümenin güzel tarafı, şöyle uzaktan bir inek gördüm yolda. Yolda inek görebilir miyim diyordum. Yolda bir inek gördüm, muradıma erdim. Fotoğrafını çekemedim ne yazık ki. Hem biraz uzaktı hem de böyle aa diye böyle çantadan şey çıkarmak istemedim telefonu. Telefonu da her yerde çıkarmak istemiyorum. Gerçi öyle şey hissetmedim. Hani biri böyle alacak, bakıyor, bakmıyor falan. Ama bir de ben güvenli tutuyorum her şeyi. Belki o yüzden hani o şeyi açığı vermiyorum diyeyim. Aslında boynuma asmak için şeyim var ama asmadım nedense. Bundan sonra öyle yaparım zaten. Ee, öyle yani ineği o sokakta gördüm. <laughs> Ee, ondan sonra işte markete gidiyordum. Markete gittim. Ee, her şey diyordum, bir şey sormak için, şampuan almak için e, aradığım yeri o kadına sordum. Şey dedi, ara sokaklarda daha rahat bulursunuz dedi. Böyle hani günlük kullanım eşyası satan herhangi bir yere girip sorabilirsiniz dedi. Ee, hani benim de anlayışım daha böyle market olsun, hani fiyatı yazsın, hani böyle değişik raflar olsun falan şeklinde. Ee, açıkçası çok küçük bakkal ya emin olamam, galiba görmedim. Galiba görmedim. Ya gözümden kaçtı ya da böyle o tür yerlerin sizi çok çeken bir havası olmadığından <laughs> olabilir. Çünkü böyle biraz eski püskülük ve bakımsızlık söz konusu. Bu benim ilk defa gördüğüm bir şey değil ama Çin'de de böyle çok yer vardı. Ve Çin'de İngilizce de konuşmuyorlar. Ben Çince ko- konuşuyorum yani. Çince konuşup buluyorum her yeri orada. Ama o bir şeylik, hani fiyatların yüksek söylenmesi falan filan. Ee, burada o biraz daha mesele. Çünkü bir İng- insanlar İngilizce anlıyor ama çok da anlamıyorlar bazı şeyleri. Onların da bazen aksanı oluyor, bazı kelimeleri bulamıyorlar falan filan. Bir de ben buradan her şeyin fiyatını bilmiyorum. Mesela şampuana ne kadar para verilir bil- bilmediğim bir şey. O yüzden böyle gidip rafları olan, fiyatı üzerinde yazan şeyler almak istedim. Açıkçası ben şeye de katılmıyorum. Ya işte yanında taşınmaz, oradan alırsın. E şimdi birincisi böyle lazım şeyleri almak için vakit gerekiyor, aramak gerekiyor, bulmak gerekiyor. Ondan sonra fiyatını mesela, yani neredeyseniz orada ya evde zaten var bu tür şeyleriniz ya da nereden alınır, ucuza alınır, işte hangi boyu nasıldır nedir biliyorsunuz. O yüzden taşıyın ya, yani taşıyın. Ben yanımda saç kremi getirdim. Çünkü saç kremi otellerde ol- olmayan bir şey, pardon. Ee, ama şampuan getirmedim. İşte bir adet hata, mesela poşet çay. Çok güzel olurdu getirseydim. Getirmedim. Ben ne yaptım? Buradan aldım ama benim evde bir sürü poşet çayım var. Ay poşet çay taşınır mı? Orada vardır. Var ama ne zaman bulacaksın? Nasıl bulacaksın? Ne kadar para vereceksin? Ya işte kart geçmezse nakit bilmem ne. Hani bir sürü soru işareti var. Bir sürü değişken var. Bir sürü belirsiz nokta var. Değmez yani diye düşünüyorum. Bir tavsiyem de bu olsun size. Seyahat ediyorsanız özellikle uzak bir yerlere. Ee, bir de bir şey daha diyecektim. Ee, Yani yanınızda taşınır dedim. Neyse, diğerini hatırlamıyorum. Bu videoyu çok editleyecek vaktim olmayacak. O yüzden böyle size bir kısa şey yapayım dedim. Delhi maceralarımı anlatayım dedim. Ee, yolculuğum esnasında da paylaşacağım. Bundan sonra çünkü uzun bir tren yolculuğum olacak. yirmi dokuz saat kadar. Diyeceksiniz ne yapıyorsun? <laughs> Ama o güzel bir tren, rahat bir tren. Önceden baktım çünkü. Ee, yani neredeyse ülkeyi boylu boyuna geçiyorum gibi olacak. Delhi'den Chennai'ye gideceğim. Ee, o esnada da güzel klipler, videolar çekip paylaşmak istiyorum hayırlısıyla. İnternet bu arada sıkıntı oluyor. Ee, bazen hani Wi-Fi sıkıntısı oluyor, bazen sim kart sıkıntısı oluyor. Ee, ama ucuzdu sim kart ve günlük datanız var. Günlük bir buçuk gigabyte datam var. Yani gayet e, bol ama bazen işte uçuş modunu alıp geri